Bu kısım mühim. Kadırgaların emniyetli yürütülebilmesi için elzem. Gönüllerimize konuşalım. Bir gayret işe koyulalım.
Çok yoruldular paşam. Taam vaktini bahane edip dinlenin dedik. Bari biraz nefeslensinler.
Gelecek olan zafer onların kursaklarında biriktirdiği o nefese bağlıdır. Vakitle yarışırız. Hem yelkenlerin hem yolun ivedi bitmesi lazım. Yapacak o kadar çok iş var ki Allah bizi mahcup etmesin.
Ver desem canlarını verirler ama takatleri kalmadı. Neredeyse bittiler. Bırak biraz istirahat etsinler paşa. Onları ayağa kaldıracak derman kalmamıştır.
Vaktimiz yok derim paşam.
Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Belki de aradıkları takat kendi içlerinde, özlerinde gizlidir. Bana müsaade var mıdır?
Elbette hocam, buyurun.
Selamun aleyküm. Bilirim çok yoruldunuz. Çok da bedel ödediniz. Kiminiz kanını, kiminiz terini. Belki ayağa kalkacak takatiniz yok. Ama ümmeti Muhammed'i kıyama kaldıracak cevheriniz var. Nedir bu cevher? O cevher ki gece vaktinde fetih ordusuna dua ederken seccadesini gözyaşlarıyla ıslatan aksakallıların ak pürçeklerin, ak alınlıların dualarına amin eder. O cevher ki bizi bir eşiğe taşır. Şimdi o eşikteyiz. Ya anın içinde saklanan vakti kaçıracak ve bizden öncekilerin yaptığı gibi Konstantiniye'nin önünden geçip gideceğiz ya da gayret edip, silkelenip şehitlerimizin kanlarını döktüğümüz bu topraklara bir fetih müjdesi bırakacağız. Her kim merdane, gelsin meydane, kalmasın cane, kimde hüner var ise. Bismillah.
İman ne güzel bir şey ya Rabbi.